Evet, hadi bakalım start. Bu ne çirkin bir direksiyon ya. Bakalım bizle oynamak isteyen birileri var mı? Birisi var. Şu Porsche'u bir ayarlayalım. Fransız. Traction kontrolümüzü ayarlayalım. ABS'mizi ayarlayalım. Bakalım bu önümüzdeki Porsche'u geçebilecek miyiz? Araba her an spin atacakmış gibi hissettiriyor bana. Biraz korkutuyor bu araba beni. Zaten Huracanları pek süremiyorum. Sarı bayrak kalktı. Adam iyi sürüyor. En azından adamı görebiliyoruz. Göremeye de bilirdim. Ama fazla uzağa kaçabileceğini sanmam. Önümüzde yavaş bir araba var. Ne o? Hangi araba olduğunu göremiyorum. Audi galiba. Aynen Audi. Tamam, biz de geçtik bunu. Hala aramızda eşit mesafe var gibi. İşte farlarımızı yakalım. Aa, spin attı. Olmadı kral. Hoş olmadı bu. O kadar takip ettim, kovaladım. Spin attın. Ha yok, buradaymış ya o. Ama durmuş. Bir tane M4 var. Bunu da geçelim. M4 sağ olsun fren yaptı hafif. Teşekkürler M4. Aa, giremedim viraja. Sıkıntı yok. Toparladık. Şu önümüzdeki 3 kişiyi yakalayabileceğiz mi acaba? Bence yakalarım onları.
Evet, bir araba gördüm. Bir kuyruğunu gördüm arabanın. Bakalım neymiş arabalar. Sanki bir Huracan daha görüyorum orada. En arkadaki araba Huracan olabilir. Bayağı yetiştim ya. Bir tane küçük Formula 1 arabalarından var. Formula 2 mi oluyor bunlar? Galiba Formula 2 oluyor. Ondan var. Bunu geçelim. Teşekkür ederim. Öndekilerin arabası benimkiyle aynı herhalde. Çünkü top speed'de yetişemiyorum onlara. Derken burada bir kaza oldu hafif. Yakaladım. Bir tane daha Audi. Aa, öndeki adam pit attı. Şu anda Audi ile yarışıyoruz. Kaç bakalım Audi. Geçebilir miyim bilmiyorum. O Audi ne yazık ki kazasını yaptı. Yani şu turda sadece bir tane overtake yapabildim. O da <laughs> yavaş bir arabaya karşıydı. Ama güzel tur. Kötü bir tur değil. Arkamdalar, belki bana yetişirler. Sanırım 6.5 gibi bir şeyde bitireceğim turu. Emin değilim. Şu anda 5.5'tayız. Yok, 6.5'u geçecek bence. Bakalım. Arabanın tekerlekler yerden biraz kesiliyor.
Güzel güzel. 6.30'da bitti, güzel. Şuralarda bir yerde spin atmazsak saçma sapan. 6.30'da biter. Ne oldu? Bir şeyler oldu bir. Kollarım gitti geldi oyunda. Güzel. Tam 6.30. 6.28. Sunucu ikincisi olduk. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Birinciliğe zorlayacağım. Bak şu önümdeki adamla iyi gideriz bence. 458 var onda. 458 severiz. Bas bakalım. Arabasının gücü benimkiyle aynı. Şartlar biraz adil gibi. Ama viraja giremiyor. Ne yazık ki viraja giremiyor. Benim arabanın lastikleri de maşallah. Şunları bekleyeceğim. Bunları bir geçsin ben. Sen de geç. Geç artık. Bu araba ne ya böyle? Ha Türk. Burak. Gel bakalım. Burak bir yoldan çıkıyor gibi oldu. Burak'a geçtik. Şu öndeki Porsche'ları da yakalayalım. Tamam. Burak çok yakından sürüyordu arabayı. Biraz tedirgin oldum çarpacak diye. Oo, burada ufak bir çimene çıkma olayı. Bir Supra drift yapıyor. Porsche geçtik. Viraja iyi giremedim. Sıkıntı yok. Burak hala arkamda. Burak beni rahat bırak. Önümüzde bir kaza oldu. Porsche yine yoldan çıkıyor.
Abi beni rahat bırak. Lütfen. Heh, biraz uzaklaştık. Kurtulamıyorum Burak'tan. Ama kaçacağız. Sana burayı vermem. O viraja kötü girdi Burak. Kaçma fırsatımız var. Ve Burak Alt F4'ü çekti. Güzel. Bunu da geçtik. Sonunda arkamda araba olmadığı için biraz rahatlayabileceğiz. Şimdi şu önümüzdekileri yakalayalım. 3 kişi var önümüzde. Ne var bu araba ne? Ne bu araba ya? Ne Maserati var. Patrino Cavlis. Maserati'yi geçtik. Bu araba ne? Porsche. Bunu da geçeceğiz. Çünkü daha hızlıyız şu an. Yol ver usta. Abi sen de biraz gaz kes be. Hop geçtik ama o yoldan çıktı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kariyeri bitti adamın. Hop biz de çıkacağız. Çıkmadık. Güzel. Az kalsın biz de yoldan çıkıyorduk. Önümüzdeki arabayı yakalayalım. Ne var? Yeşil bir araba. Audi. Güzel. Yavaş bir Audi. Yanlış hatırlamıyorsam bu. Onu da geçelim. Geçmemize gerek kalmadı. Kendine kaza yaptırdı o. Onu geçtik. Bakalım süremizi acaba geçebileceğiz mi? Geçebileceğimi pek sanmıyorum.
Bence geçemem 6.28'i. Şu 6.23'ü geçmek istiyorum da. Sunucu birincisi olalım ya. Bir şeyde de birinci olalım abi. Allah. Çok yakındı. Çok yakındı, kurtardık. Aa, hayır. Giremedim viraja. Hiç sanmıyorum. 6.28'i geçebileceğimi hiç sanmıyorum. Bu şekilde girersem viraja geçemem. Tabii ki de. Yok, geçemedik. 6.32 falan olacak galiba. Bakalım kaç olacak. 6.33. Bir tur daha deneyelim. Yavaşladık mı bu tur? Pek yavaşlamadık ama kötü girdiğimiz çok viraj oldu.